N F T'ler üzerinden bu tarz gayrimenkul veya menkul hakların devri mümkün. Mümkün. Bırakın gayrimenkulü, menkul hak devri yapamazsınız. Siz bugün arabanızın ruhsatını N F T'ye çevirip karşı tarafı devredemezsiniz. Yani bunlar için hepsi için hukuki düzenleme lazım zaten.
Tabii.
Şu an dünyanın hiçbir yerinde bunlar mümkün değil. Ama işte diyorum ya, teknik anlamda e, mümkün olacak. Sonradan bunun biz hukukunu düzenleyeceğiz ve hukuken de mümkün olabileceğini düşünüyorum. Önemli bir e, boyutta.
Evet, aynen. Yani ben de aslında katılıyorum. Ee, burada teknik anlamda buna müsaade eden bir sistem var, bir altyapı var. Ee, zaman içerisinde devletin de zaten burada ilgili düzenlemelerle beraber buna izin verebileceği, bu tabii ki yine devletin kontrolünden çıkmayacak.
Doğru.
Yine devletin kontrolü olacak ama süreçte hızlanacak. Yani tapu dairesine gitme ya da başka süreçleri, prosedürleri takip etmek yerine çok daha hızlı el değiştirmesi sağlanabilir. Bu da aslında hız kazandırabilir. Şu anki aynı e-devlet uygulamaları gibi belki de düşünmek lazım. E, gayet yenilikçi bir yaklaşım olabilir. Tabii ki uygun yasal düzenlemeleri beklememiz lazım. Çok teşekkürler Oğuz Bey.